Çok kanaması var. Hasta şoka girmiş.
Çok kan kaybetmiş. Acil kan vermemiz lazım.
Artık nabız ve tansiyon hiç alamıyorum. Hasta arrest oluyor.
Çabuk ol hemşire. Klem.
Ne oluyor?
Nabzı hızla düşüyor. Ali abiyi kaybediyoruz.
Kalbi durdu.
Tamam mı?
Tamam.
Yavuz'un durumu nasıl doktor bey? Ameliyattan çıktı mı?
Evet, durumunu stabil hale getirebildik. Birazdan kendisini yoğun bakım ünitesine alacağız.
Doktor Teo.
Ancak hayati tehlikeyi tamamen atlattı diyebilmemiz için çok erken. Önümüzdeki saatler çok kritik.
Anladım. Peki kendisini görebilir miyiz?
Sadece yoğun bakım odasının dışından bakabilirsiniz. Kendisi hala komada. Bu şartlar altında yanına girmenize izin veremeyiz.
Anladım doktor bey. Her şey için teşekkür ederim.
Önce Yavuz Başkomiserimizi sağ salim bir ayağa kaldıralım, ondan sonra teşekkür edersiniz.
Sen benim sevdiğim adamı ölümün kıyısına getirdin ya Maraz Ali. Ben de seni bulup senden bunun hesabını sormazsam bana da Maria demesinler.
Bir şey bulabildin mi?
Maalesef. Ali Bebek'le ilgili henüz gazetelere düşen hiçbir haber yok. Sadece Adanalı'nın vurulduğunu yazmışlar.
Ölmüş mü peki?
Bilmiyorum. Burada bir tek ağır yaralı halde hastaneye götürülüp ameliyata alındı yazıyor. Son durum hakkında bir bilgi yok. Bir de her yerde sizinle Ali abinin resimleri var tabii. Şuraya bak ya. Bizi hiç kale almamışlar. Ne benim ne Boncuğun ne de Ferruh'un bir tane bile fotoğrafını koymamışlar şuraya. Pardon. Pardon ben...
Ne oldu çocuklar? Bir şey bulabildiniz mi?
Maalesef müdürüm. Maraz Ali'nin yaralı olduğunu bildiğimiz için şehirdeki tüm hastanelere kaçakların eşkallerini bildirdik. Sabaha kadar eşkale ve kimliğe uyan bir yaralı girişi olmadığını söylediler.
Ayrıca bütün önemli kavşakları ve şehrin bütün çıkış yollarını tuttuk. Ama ne malum kişilerin ne de benim kaçtıkları aracın izine rastlayamadık.
Sanki...
Yer yarıldı da yerin dibine girdiler.
Sofia. Sofia.
Günaydın Maria Hanım.
Günaydın Engin'cim.
Vallahi biz sadece uyuyorduk Maria Hanım.
Babamın durumu nasılmış Mami? Çıkmış mı ameliyattan?
Evet, az önce çıkmış. Durumu şimdilik iyiymiş.
Doktor Teo. Yanına girip görebiliyor muymuşuz peki?
Yoğun bakım odasının penceresinden görebilir misiniz sadece? Doktorlar hala babanın hayati tehlikeyi tam olarak atlatamadığını söylediler.
Yavuz başkomiser ameliyathaneden böyle sedyeyle geçti. Biz burada böyle baş başa sevgili gibi uyurken kesin bizi gördü o zaman. Maria Hanım, eğer başkomiserimin yanına girecek olursanız lütfen benim adımı ona izah edin. Sofia ile biz, yani ben, sadece arkadaşız.
Demek sadece arkadaşız.
Olay tamamen bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Ben burada kendi kendime uyurken Sofia benden habersiz gelmiş, omzuma başını koyup uyumuş. Benim olayla hiçbir ilgim yok, hiçbir suçum yok. Bakın ben Sofya'yı hala terk etmiş durumdayım. Geri dönmeyi de hiç düşünmüyorum.
Geri dönmeyi düşünmüyorsun. Çok güzel. Alex. Alexciğim. Bana aşağıda bir çay ısmarlar mısın canım?
Ismarlarım tabii.
Gidelim o zaman.